Rüyada ırgat görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Irgat görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ırgat görmek. Irgat bakınız, işçi. Rüyasında terlemiş içinde ırgat gören bir kişinin başına bir felaket gelebilir. Eğer rüyayı gören kişi ırgatın terini silerse, rahatlayacak demektir. Rüyada ırgat gibi çalistiginizi görmek, büyük bir sikinti içinde bulunduğunuza isarettir. 1. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.